Güncel. İttihat Terakki, nasıl 10 yılda koca imparatorluğu bölüp, parçalayıp bitirdiyse, şimdi İttihat Terakki'nin devamı olan CHP ve yanındaki partiler de aynı hedeftedirler. Detaylar. 1. CHP'nin devamı olan İttihatçılar, Enver, Cemal, Talat Paşalar, Osmanlı'nın son döneminde iktidara geldiklerinde Arnavutluk, Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Sınırlarımız Adriyatik Denizi'ndedir. Rumeli, Selanik, Manastır, Niş, Kosova bizim idaremizdedir. Libya ve Çad bizdedir, sınırımızın bir ucu Afrika'da, Ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir, Osmanlı'nın bir ucu Hint Okyanusu'ndadır ki İttihatçıların iktidarında 10 yıl içinde hepsi gitmiştir, Anadolu işgale uğramıştır. 2. Sultan Abdülhamid Han'ı tahttan indiren Mason paşalar, vatan elden gidiyor diye halkı kandırdılar, sonra Yıldız Sarayı'na baskın düzenleyip Abdülhamid Han'a darbe yaptıklarında, sözde vatan sevdalısı, bu Mason paşaların ilk işi devlet malını yağma oldu. Öyle ki, darbeci paşalar, taç, küpe, yüzük, mobilya, tütün tabakası, gerdanlık, vazolara, kravat iğnesine kadar ne varsa, hatta mangala kadar, ne varsa alıp götürdüler, sonra, bir holdingin bile çökmeyeceği bir sürede, koskoca Osmanlı İmparatorluğunu paramparça ettiler. 3. 1907, 27 Aralık'ta, Paris'te, Ermeni Devrimci Federasyonu, Taşnaksutyun davetiyle, Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti ve Jön Türklerin katılımıyla, Ahmet Rıza, Prens Sabahaddin ve Malumyan'ın ortak başkanlığında, 2. Jön Türk Kongresi yapıldı. 3 gün süren kongrede, bütün ayrılıkçılar ve İsrail'in kurulmasını isteyen Siyonistler, İttihat ve Terakki çatısı altında toplandı ve katılımcıların Abdülhamid Han'ı devirmek için birleştikleri, 29 Aralık'ta, yazılı olarak beyan edildi. Sonra, Macedonya Mason Locası, İnda, darbe planları yapıldı. İsrail'in kurucusu, Rothschild ailesinin sahibi olduğu bankanın müdürü, Emanuel Carasso da, bu locanın üstadı azamıydı. Darbe planını, İttihatçı Jön Türklere hazırlayıp veren ise, İngiliz tapınakçı, Şövalye Aubrey Herbert'ti.
4. 1908, 3 Temmuz'da Enver Bey ile Kolağası Niyazi Bey, İngiltere Kralı ile Rus Çarı, Rumeli'yi paylaştı yalanıyla 3. Ordu subaylarından oluşan yaklaşık 400 kişilik bir grupla dağa çıkarak askeri müfettiş Şemsi Paşa'yı öldürdüler. Böylece Abdülhamid Han'a darbe planının ilk aşaması için düğmeye basılmış oldu. Abdülhamid Han, 24 Temmuz'da İttihatçıların eliyle tahttan indirildi. İktidara gelen İttihatçılar, o dönem 3 kıtada toprakları olan 600 yıllık koca Cihan İmparatorluğunu bir holdingin bile bitirilemeyeceği 10 yıl gibi kısa bir sürede bitirip dağıttı. 5. İttihatçılar, Filistin'i vermem diyen Abdülhamid Han'a, darbeyi tebliğe Emanuel Karaosso'yu göndererek intikam aldı. Hınçlarını almak için Selanik'e gönderip, bir Yahudinin yerleşim yerinde ev hapsine aldılar. Abdülhamid Han'ın tahttan indirildiği 24 Temmuz tarihini bizim Gazeteciler Cemiyeti her yıl Basın ve Özgürlük Bayramı diye kutluyor.